Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben güvendim.
Ben Efe, YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Arda var. Koronix yetmiş beş ile ve bende de aynı şekilde. Dur, gözükmüyor. Gözüktü. Şimdi Konya altına inmiştik. Arda'nın videosunu çekmiştik. Şimdi benim video çekeceğiz. Kamera açısı iyi mi? Kamera açısı iyi. Hadi bakalım. Hadi. Duvarım sen her şeyi.
Saldın bana.
Aldım sana, evet. Aa!
Adam eldivenleri unutmuş.
Nasıl lan?
Oo.
Abimize verelim.
Oy bisiklete bak. Bisiklet güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Bastınız mı? Bastık abla. Tamam.
Ghost mu abi bu?
Ne?
Ghost mu?
Ne?
Markasını okuyamadın, ne ya?
Ha, Giant.
Ha.
Abi bir şey soracağım. Rakşak yedi alınır mı?
Ne?
Rakşak yedi maşa.
Yaylı mı alacaksın, havalı mı?
Yaylı.
Ha, yaylı alınmaz.
Çoyu.
Yaylı bence alınmaz. Ama sen bilirsin ya.
Ya ben havalı isterim ama havalı, havalı işte patlatabilirim hava direkt. Çok kişi dedi kırarsın falan dedi.
Ha, kim dedi?
Bayağı kişi dedi yani. Tanıdığım böyle bayağı iyi.
Uf. İşte bu kadar. Ben videoda çok konuşmayı sevmiyorum aslında ama mecburen konuşmamız gerekiyor. Eyvallah.
Adam ne yapıyor? Hoppa bir file var. Şu koltuğumuzu bir yapalım.
Kaçta? Ne yapalım?
Kaç gibi geliyoruz?
Ya ben bilmiyorum. Ben, bizim sınavlar, benim telafi sınavları var.
Nasıl havalı?
Telafi sınavlarına çalışmam lazım.
Aa. Hadi gidelim.
Abi de bize gelecek.
Tamam.
Gel hadi şaka. Merdiven gerek, gel gel.
Yok yok. Ben girmeyeceğim.
Ben merdiven. Gel.
Böyle mi gideyim ama? Uf. Durmayacağım ki, durmayacağım. O da basacağız. Hadi şu skuterı şey yapalım. Manuel mi geliyor? Evet. Oo, daha çok açıldı. Ah. Shit. Ananı ya.
Ananı. Oh. Ne oldu lan öyle? Oh. Uf, düştüm.
Neler kaçırdım neler.
Ha?
İlk yaptığım manuel güzel miydi?
Çek, çektim onu.
Adam manuele kaçtı. Sen gittin ya. Bariyerlerden şey attı. Bana attı.
Ben ölüyodum lan.
Ya ne ne yapayım?
Zincir attı, ölüyodum.
Adam manuelde az daha şöyle oluyordu.
<laughs> Şurada tam bana çekecektim, zincir attı.
Ne diyorsun amına koyayım?
Bir daha yiyecek misiniz?
Yok.
Hey, nereye gideceksiniz? Skate'e mi?
Gitmeye gidelim mi?
Gidek mi?
Gidelim.
Hadi gidelim.
Bütün ver kamera.
Gideceksiniz yukarıdan gidelim oradan.
Orada verin.
Orası hem yokuş aşağı.
Buradan gidelim.
Nerede?
Yok abi direkt buradan.
Ne jumper'ın oradan.
Direkt buradan basak gidelim.
Bence de.
Oğlum orası yokuş aşağı.
Güvenliklerden falan kaçacağız.
Ama doğru, yok şaşıyoruz, güzel oluyor.
Aynen.
Ben gel gidelim o zaman.
Ama yukarı çıkacağız yine.
Tamam ya, asansör mü çıkacağım?
Oğlum al.
Sen benim düşüşü gördün mü? Şurada. Şu, bak vites bir attı. Sonra ay ben böyle oldum.
Oğlum ben manuel aşağı geri gidiyorum.
Onu çektim zaten. İlk baştakini.
Bak çektim çektim mi?
Evet.
Ha bana atabileceğim mi?
Ver numaranı.
Gösterebilir misin?
Video kapatmadan göster. Sen bana ver numaranı, ben sana atarım diye.
Ha Insta Insta versen.
Ha? Fark etmez. Sen yeter ki bana bir ulaşabileceğim bir şey ver.
Ha değil, değil Instagram'a.
Cevap iptal.
Ne?
Cevap iptal.
Efe, Efe. Efe dinle.
Yılbaşı şarkısı çal.
Ya gençliğe gidecek misiniz?
Bilmiyorum, gençliğe bayağıdır gitmiyorum.
Yılbaşı şarkısı öyle mi?
Gençlik gel.
Yok. Nasıl? Sen bana şey yap, ben basayım.
Dit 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 dit. Ver ben yapayım. Çekil. Çekil. Çekil.
Jingle.
Dur.
Ha asansör geldi.
Hadi.
İlk defa boş geliyor.
Yok. Üç, dört.
Oh. Biraz önce asansördeyken de çekiliyordu.
Gel.
Посерединке опа arasında.
Sadece teri niye yazdı?
Mustafa abi.
Milena, sen de istiyor musun?
Böyle içine girmiyor mu?
Milena?
Aslında giriyor.
Bisiklet istiyor musun?
Soksana tam dibine.
Bak.
Кстати, очереди даже не было. Тут очередь.
Kırık bak abi drone'unu.
Попробуй.
Наверх подняться большая очередь.
Bak görüyor musun?
Спускаются людей меньше, поднимается больше.
Вот, конечно.
Очередь, всегда очередь всегда стоит огромная.
Да.
Bak atladı.
Ну, лето это, когда люди погуляют. Есть?
Поэтому я не люблю здесь много ждать.
Aslında bayağı uzun. yüz yirmi milim falan.
Неудобно. Давай, полез первый.
Ee, dipler kaç ayda yerinde?
Так.
İki günde.
Bir hafta.
<laughs>
Çünkü düşüp düşüp duruyor.
İki günde bayağı gitmişti ama.
İkinci gün kaza yaptım transferde. Ve girdim. Ama şimdi
Aa, sikeceğim şimdi. Şu yokuş aşağısını sana vereyim. Buraya çekmem lazım. Manyağı çekeceksen çekeyim.
Ne?
Manyağı çekeceğim mi? Çekeyim seni.
Yok ya. Az önceki Canper'in orada atsan olur mu Instagram'da?
Atayım.
Ne?
Atayım. Buranın çıkışı çok kötü ya. Oy. Oy. Evet. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Bir daha. Gel şuraya. Aynen. Manuel, Manuel çabuk. Hadi böyle Manuel.
Şeyden şeyden. Konyaaltı tarafından gel. Lan gel gel. Arda.
Bak sen videoları ya.
Atacağım. Sakın ha. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. Yürü bir aşağıda buluşuruz onunla gel. Lan ben de diyorum vites niye Arda üçe geçmiş? Ön, ön aktarıcı olmadığı için kafasına göre geziyor.
Senin de başa gitti.
Benim aşağıda çoktan gittik. Bilyem de dağılık. Jantım ufak, ufak çatlak, ufak, ufacık. Cık. Uf, yoruldum ya. Kaç aldı bunu?
Sıfırdan mı öylesine?
Böyle bunu. Topladın mı yoksa böyle mi aldın?
Sıfır aldım. Ondan sonra parça aldım.
Topladın mı? Kaç liraya aldın?
Kanka sıfıra yirmi.
Şu an kaça satıyorsun? Satıyorsan? Satsan?
Otuz.
otuz.
Aha.
Maşa ne?
Sonra Santa F C otuz.
Stok mu?
Ne?
Stok mu?
Dokuz ama patladı.
Ya kaldır bakayım. Belli. Hem de çok belli. Burada manuel çeker misin?
Yok.
Niye?
Yoruldum.
Videonu çıkar işte.
Oğlum benim en uzun gittiğim şey şu varyantın oradaydı.
Abartma. Ben sana orada bir kere çektim bu ayakla.
Ya öf ya. Kanka hani şu ilk düzlük var ya.
Tamam işte ilk yüzden başka çekemedim. Ondan sonra gittim.
Ben mi?
Ben.
Ha, ben çekemedim mi?
Siz geride kaldınız ha?
Ben çekemedim değil mi o ilk düzlükte?
Ben ilk yüzde bir kere çektim.
Öf ya.
Ha? Deme. Aktarıcı nasıl kırılır? Lan! Martıya Çarpacağım. Martıya çarpacağım. Fren kilitledi, şansıma tüküreyim. Martıya çarpacaktım. Tamam. Çektim. Beni sıkıştırdım, martıya çarpıyordum. Üç kez yasak diyor. Nereden geçelim ama? Lan gel, nereye gidiyor? Şu Arda'yı bir bekleyek de. Geçeyim mi?
Vereceğim oğlum, niye vermiyorsun?
Ah. Arkadaşlar bir şurada bir mola verelim. Şu arkadaşı bir çağıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.